Şimdi yeni çalışmamız şu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi R25 dediği arkadaşlar bunun yarıçapı. Yarıçapı 25 birim olan burada çemberlerimiz var. Yalnız bu çemberler bir eksen üstüne oturtulmuş. Ve bu eksenden de faydalanabilmek için bizim sağ tuş, şurada sağ tuş yaptığımızda, bakın şu kısımlarda sağ tuş yaptığımızda gelsin bakalım bir. Şimdi birazdan açarım. Line diyorum hemen. Geldim şuradan bir tane line çiziyorum. Bakın. Biraz uzunca bir line olsun. Evet. Line diyorum. Evet. Şimdi işin can alıcı noktası şu arkadaşlar. Benim şu ortayı bulmam lazım. Bunun için de kullanacağımız komut arkadaşlar. Bakın F3. Görebiliyor musunuz? F3. Yalnız F3 burada bir komutu aktif ediyor ama bunun altında aslında bir sürü de komut var. Bakın gördüğünüz gibi. Endpoint, midpoint, center, intersection, extension vesaire vesaire. Burada bir sürü şey var. Bunları zaman içerisinde hepsini öğreneceğiz. Şu anda ilk öğreneceğimiz şey birincisi extension arkadaşlar. Özür dilerim, intersection. Intersection iki çizginin, bu herhangi iki çizgi de olabilirdi. Mesela şuradan geçen bir çizgi de olabilirdi. F8'i kapatıyorum. Şöyle bir çizgi de olabilirdi. Şunun kesiştiği nokta, şunun kesiştiği ya da şunun kesiştiği bir noktada bir şey çizmek için. Ne gibi mesela? Line diyelim ki geldik. Şuradan extension'ı açıyorum. Bakın aktif ettim. Şu anda aktif. Işık yanıyorsa aktif, yoksa pasif. Sağ tuş bakıyorum. Extension, intersection açık mı? Açık. Intersection. Geliyorum arkadaşlar. Bakın tam şu çarpının olduğu yeri gördünüz mü? Çarpının olduğu yeri görüyor musunuz? Şurayı bakın artık ben buradan F8 ile başlayıp böyle giden bir line'ı çizebilirim. Eğer yeni bir şey çizmek istiyorsam line yine enter diyorum. Mesela diyelim ki bu sefer de yine F8 ile kapatayım. Şunun üstünde bir çalışma yapalım. Yine line enter. Geldim. Bakın şurayı kullanacağım. Çarpıyı görüyor muyuz?
Evet.
Çarpıyı görüyor muyuz? Çarpı. Peki bakalım başka ne var orada? Midpoint var. Bakın sağ tuş. Geliyorum. Midpoint. Orta noktası demek. Endpoint sonu demek. Ne demek bu? Line enter. Bakın endpoint. Endpoint çizginin bittiği nokta. End. The end. Hani filmlerde çıkıyor. Endpoint. Endpoint. Buradan isteyip çizebilirim. Midpoint ise bakın sağ tuş repeat line ile bir önceki komutu aktif edebilirsiniz. Bir önceki komut burada repeat line sağ tuş. Midpoint ise arkadaşlar mesela diyelim ki ben şu çizginin orta noktasını arıyorum. Nerede orta noktası arkadaşlar? Bakın şu üçgenin olduğu yer. Üçgenin olduğu yer nerededir arkadaşlar? O çizginin hep orta noktası. Şunun üzerinde hareket ediyorum. Bakın orta noktası burası. Orta noktasından yukarıya doğru bir çizgi çizdim. Şunun ortasını bulabilir miyim? Sağ tuş repeat line.
Son komutu orada aktifti zaten. Gelip bunun ortasını çizebilir miyim? Evet. Bakın. Hep orta nokta. End point, mid point orta nokta, intersection kesişim. Önemli bir şey daha kaldı. Onu da hemen vurgulayalım. Arkadaşlar o da center. Center. Yani bir çember söz konusuysa bunun merkezini arkadaşlar ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şunları siliyorum, şu gereksiz olanları. Soldan sağa arkadaşlar bakın dokunduklarımı siliyor. Sağdan sola ise sadece içine girenleri siliyor. Bakın sadece içine gireni sildi. Şunlar girdi, bunlar sildi. Soldan sağa ise dokunduklarımı siliyor. Bunlar ufak ama önemli ayrıntılar. Evet, şimdi geliyoruz. Şeklimiz nerede? Tekrar şeklimizi bir kontrol edelim. Yarıçapı 25 birim olan çemberler var. Bakın ana çemberim hangisi olsun? Şu ortadaki çember olsun. Görebiliyor musunuz? Geldim. C Enter. Yani Circle'ın C'si. Bakın C'ye basınca ne geldi? Circle komutu geldi. Geldi. Şuraya geliyorum. Buradan intersection kesişim noktasından 25 birimlik bir çember çiziyorum. C Enter diyorum. Geliyorum. Şunların kesiştiği noktaya 25 birimlik çemberler koyuyorum. C Enter. 25 birim. C Enter. Ya illa hep C Enter mi ya? Hayır, copy de yapabilirsiniz. Mesela şunu seçip ne yapabilirsin arkadaşlar? Copy yapabilirsin. Bakın burada copy komutu var. C'ye basarsanız çıkacaktır. Copy. Peki nereden kopyalayacağım? Bakın tam şu ortadan kopyalayacağım. Getireceğim şuraya ve şuraya yerleştireceğim. Aynı işi gördü mü? Aynı işi gördü. Bakın değişen hiçbir şey yok. Peki baktığımızda şekilde dikkatimizi çeken bir şey daha var. O da nedir arkadaşlar? Şu çemberler. Bakın şu çemberler. Biz şunu çizdik. Şu ortadakini çizdik. Şunları çizdik ama şu belli bir açıyla burada duran bir çember var. Bunu nasıl çizebiliriz?
Array komutuyla.
Bakın array komutuyla bir çizebiliriz ama şu anda array bilmiyoruz. Array bizim için bir tık ileride bir komut. Dönüyorum. Yine AutoCAD'e geliyorum arkadaşlar. Daha ilkel yollarla geliyorum. Bakın şunu, şunu, şunu ve şunu seçiyorum arkadaşlar. Ve copy diyorum. Aynı noktaya getirip bırakıyorum arkadaşlar. Bakın tam şu kesişim noktasına sağ tuş enter diyorum. Bakın yerleşti. Burada iki çizgi var aslında. Görebiliyor musunuz?
Evet.
Hayır, göremiyorsun. Ben de göremiyorum arkadaşlar. Ama anlayabilirim. Bakın şunu seçtim. Delete diyorum. Altta bir tane daha çıktı. Demek ki iki çizgi var. Görebilenlere helal olsun. Yani X ışını falan olsa gerek.
Hocam şey daha koyu çizgi gözüküyor.
Diyorsun. Peki. Devam ediyoruz. Evet, baktığımızda uzaktan biraz sanki koyu gibi duruyor. Neyse. Geldik. Arkadaşlar tek tek seçiyorum. Biraz önce kopyaladığım o Çizgileri tek tek seçtim. Peki ne yapacağım?
Rotate.
Ben bunları arkadaşlar rotate ile, nerede benim rotate komutum? Bakın şurada.
Mor yani.
Geldim. Tam şu merkezden kesişim noktasından kaç derecelik açıyla arkadaşlar? 45 derece. Yani böyle rastgele yapabilirsiniz ama 45 de yazabilirsiniz. Enter deyip bitiriyorum. Bitti mi?
O çizgi.
Bence de güzel oldu. Bakın çok basit. Hemen kaydı durduralım.